Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sizlerle birlikte antik dünyanın en büyüleyici medeniyetlerinden biri olan Mezopotamya'ya doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta, ünlü oryantalist yazar Zénaïde Ragozin'in kaleminden Kaldea adlı eserini rehberimiz olarak kullanacağız. Ragozin'in bu eseri, Mezopotamya'nın derinliklerine inmemizi ve bu kadim toprakların gizemlerini keşfetmemizi sağlayacak. Zénaïde Ragozin kimdir? Zénaïde Ragozin, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yaşamış, Rus asıllı Amerikalı bir yazar ve tarihçidir. Özellikle Antik Yakın Doğu tarihine duyduğu derin ilgiyle tanınır. Çalışmalarında tarihi sadece bir bilim olarak değil, aynı zamanda edebiyatın da bir parçası olarak görmüş, bu da eserlerine özgün bir anlatım tarzı katmıştır. Ragozin, Assyria ve Medya gibi diğer önemli eserleriyle de bilinir. Bu eserler, Antik Yakın Doğu tarihine ışık tutmakta ve Ragozin'in derinlemesine araştırmalarını ortaya koymaktadır. Onun eserleri, antik dünyanın karmaşık ve büyüleyici hikayesini anlaşılır bir şekilde sunar. Kaldea kitabının önemi. Kaldea, Ragozin'in en kapsamlı eserlerinden biridir ve Mezopotamya uygarlığını tüm yönleriyle ele alır. Kitap, Mezopotamya'nın coğrafi özelliklerinden, mitolojik inanışlarına, siyasi tarihinden, günlük yaşamına kadar geniş bir yelpazede bilgiler sunar. Ragozin, Kaldea'da, Mezopotamya'nın kültürel, dini ve siyasi gelişimini, zengin görsel materyaller ve detaylı açıklamalarla aktarır. Okuyucuyu, antik dünyanın bu en eski uygarlığını keşfetmeye davet eder. Mezopotamya'nın coğrafyası. Mezopotamya, iki nehir arasındaki toprak anlamına gelir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında yer alan bu bölge, tarihin en eski uygarlıklarına ev sahipliği yapmıştır. Bölgenin düz ve verimli arazisi, tarıma elverişli koşullar sunmuş ve bu da yerleşik yaşamın ve büyük şehirlerin doğmasına zemin hazırlamıştır. Ancak, aynı zamanda sel baskınları ve zararlı böcekler gibi zorluklarla da mücadele etmek zorunda kalmışlardır. Mezopotamya'nın doğal kaynakları, özellikle taş ve ahşap gibi yapı malzemeleri açısından fakirdir. Bu nedenle, mimari ve inşaat teknikleri, kil ve kerpiç kullanımına odaklanmıştır. Arkeolojik keşifler. on dokuzuncu yüzyılda başlayan arkeolojik kazılar, Mezopotamya'nın derinliklerinde saklı kalmış birçok sırrı açığa çıkarmıştır. İlk kaşifler, bölgedeki höyüklerin, mounds, gizemini çözmeye çalışmışlardır. Bu höyükler, aslında antik şehirlerin ve tapınakların kalıntılarıdır.
İlk kazılar, Nineveh, Nimrud ve Khorsabad gibi büyük şehirlerde yoğunlaşmıştır. Bu kazılar sonucunda saraylar, tapınaklar, heykeller ve binlerce kil tablet gün yüzüne çıkarılmıştır. Botan'ın Khorsabad'daki keşifleri ve Layard'ın Nimrud ve Koyuncik'teki kazıları, Mezopotamya arkeolojisinde bir dönüm noktası olmuştur. Bu kazılar, Asur ve Babil krallarının ihtişamlı saraylarını ve zengin kültürlerini ortaya çıkarmıştır. Türk yönetiminin arkeolojik çalışmalara ilgisizliği ve hatta bazen karşı çıkması da dikkat çekici bir noktadır. Mimari ve yapı teknikleri. Mezopotamya'nın coğrafi koşulları, mimari tarzını derinden etkilemiştir. Bölgede taş ve ahşabın az olması nedeniyle, yapılar genellikle kerpiçten inşa edilmiştir. Kerpiçler, kilden yapılıp güneşte kurutularak elde edilmiştir. Daha dayanıklı yapılar için, kilin ateşte pişirilmesiyle elde edilen tuğlalar kullanılmıştır. Bu tuğlalar, genellikle kralın adını ve unvanlarını taşıyan yazıtlarla damgalanmıştır. Mezopotamyalılar, yükseltilmiş platformlar üzerine inşa ettikleri yapılarla, sel baskınlarından korunmuşlardır. Bu platformlar, sarayların ve tapınakların yapımında temel bir unsur olmuştur. Zigguratlar, Mezopotamya mimarisinin en dikkat çekici yapılarındandır. Bu kademeli kuleler, hem dini bir anlam taşımış, hem de astronomik gözlemler için kullanılmıştır. Zigguratların tepesinde, tanrılara adanmış tapınaklar bulunurdu. Saraylar, genellikle geniş avlular, uzun koridorlar ve süslü odalardan oluşurdu. Duvarlar, kabartmalar, heykeller ve renkli seramiklerle süslenirdi. Saraylar, hükümdarların gücünü ve zenginliğini sergilemek için inşa edilirdi. Yazı ve bilgi kayıtları. Mezopotamyalılar, dünyanın en eski yazı sistemlerinden biri olan çivi yazısını geliştirmişlerdir. Çivi yazısı, kil tabletler üzerine, özel bir araçla, style, basılarak yazılırdı. Kil tabletler, çeşitli konuları kaydetmek için kullanılmıştır. Bunlar arasında edebi metinler, dini metinler, yasalar, ticari kayıtlar, mektuplar ve tarihi olaylar yer almaktadır. Ninova Kraliyet Kütüphanesi, antik dünyanın en önemli bilgi merkezlerinden biriydi. Bu kütüphanede binlerce kil tablet saklanmıştır. Bu tabletler, Mezopotamya'nın kültürel mirasının önemli bir parçasını oluşturur. Silindir mühürler, kimlik ve imza yerine kullanılırdı. Bu mühürler, çeşitli desenler ve yazıtlarla süslenirdi. Mühürler, özellikle ticari işlemlerde ve resmi belgelerde kullanılırdı.
Mitler ve din. Mezopotamya dini, çok tanrılı bir inanç sistemine sahipti. Tanrılar, doğa olaylarını, insan ilişkilerini ve evrenin düzenini temsil ederdi. Baş tanrılar arasında Anu, gökyüzü tanrısı, Enlil, fırtına tanrısı, Ea, bilgelik tanrısı ve İştar, aşk ve savaş tanrıçası yer alırdı. Her şehrin kendine ait bir koruyucu tanrısı vardı ve tapınaklar, tanrıların yeryüzündeki evleri olarak kabul edilirdi. Mezopotamya mitolojisinde yaratılış efsaneleri, tufan hikayeleri ve kahramanlık destanları önemli bir yer tutar. Gılgamış Destanı, bu mitolojik anlatıların en ünlülerinden biridir. Dumuzi, Tammuz ve İştar arasındaki aşk ve ölüm döngüsü, Mezopotamya dininin önemli bir temasıdır. Bu efsane, doğanın döngüsel yapısını ve yaşamın devamlılığını simgeler. Büyü, kehanet ve tılsımlar, Mezopotamya dininin önemli bir parçasıydı. İnsanlar, kötü ruhlardan korunmak ve tanrıların lütfunu kazanmak için çeşitli ritüeller uygularlardı. Cushitler ve Semitler. Mezopotamya'nın ilk yerleşimcileri hakkında farklı teoriler vardır. Bazı bilim insanları, bölgeye ilk yerleşenlerin Cushitler olduğunu savunurken, diğerleri Semitlerin daha önce geldiğini iddia eder. Cushitlerin, Etiyopya ve Mısır ile ilişkili olduğu düşünülmektedir. Semitler ise, Arap Yarımadası'ndan gelmişlerdir ve daha sonra Mezopotamya'da egemenlik kurmuşlardır. Şarrukin, birinci Sargon, Akkad kralıydı ve Mezopotamya'nın en önemli figürlerinden biridir. Sargon, birçok fetih yapmış ve büyük bir imparatorluk kurmuştur. Onun efsanevi hayatı, birçok hikayeye konu olmuştur. Kaldean efsaneleri ve Genesis. Mezopotamya efsaneleri ile İncil'deki Genesis arasında bazı paralellikler bulunmaktadır. Tufan efsanesi, yaratılış anlatıları ve Babil Kulesi hikayesi bu paralelliklere örnek olarak gösterilebilir. İbrahim'in Ur'dan ayrılışı da hem Mezopotamya hem de İncil anlatılarında yer alır. Bu, bölgedeki kültürel etkileşimin ve tarihsel bağlantıların bir göstergesidir. Sonuç: Zénaïde Ragozin'in Kaldea eseri, Mezopotamya uygarlığını anlamak için önemli bir kaynaktır. Ragozin'in detaylı anlatımı ve zengin görsel materyalleri, okuyucuyu antik dünyanın derinliklerine götürür. Mezopotamya, uygarlığın beşiği olarak kabul edilir ve insanlık tarihine önemli katkılar sağlamıştır. Yazı, hukuk, matematik, astronomi ve mimari gibi alanlarda yaptıkları buluşlar, günümüz medeniyetinin temelini oluşturur. Mezopotamya'nın gizemleri hala tam olarak çözülememiştir. Arkeolojik kazılar ve araştırmalar devam ettikçe, bu kadim medeniyet hakkında daha çok şey öğreneceğimize inanıyoruz.